Abası Azrik. Babası Abahı, Abazı, Yakutça. 2 nokta. Abazi, Abay, Yakut mitolojisinde. Virgül. Abası. Kötülükleri simgelediklerine inanılan ve korunmak için kendilerine kurbanlar sunulan, kötü ruhlara verilen ad. Özellikleri. Babası, Orta ve Batı Türklerinde Albastı. Virgül. Türklerinde Albız. Noktalı virgül. Altay Türklerinde Alkarısı. Noktalı virgül. Osmanlı metinlerinde Albız, Uraynay Tuğba. Almış ismini alan karakteristik bir Türk motifi olarak karşımıza çıkar. Karşıtı ayıhıdır. Yer altında yaşadıklarına inanılır. İnsanlara zarar verirler. Tek ayaklı veya ayaksız, tek gözlü ve kel olarak betimlenirler. 1. Dişleri demirdendir. 2. Zararlı ve iğrenç görünümlü hangi canlı varsa bunların eseridir. İnsanları yoldan çıkartırlar, bazı kimseleri delirtirler. Leş yerler. İnsan ruhunu kaçırabilirler. Arka arkaya sıra halinde yürürler. 3. Ve yeryüzünde görünmez olurlar. Kara ruhlar, insanoğlunu genelde yalnızken veya korumasız, çaresiz, sayrı, hasta oldukları ve sıkıntılı dönemlerde yakalarlar. Görünmezdirler, onları ancak şamanlar görebilirler. Babasıların verdiği rahatsızlık sonucu hastalanmaya tolaysı denir, tolaysımak fiili ile de ifade olunur. Türk halk kültüründe bostanlara dikilen korkuluklara da abakı adı verilir. 4. Ve korkutucu olması işbiriyle bu sözcükle doğrudan bağlantılıdır ve aslında daha önceki dönemlerde kötü ruhlardan korunmak için evlere ve bahçelere dikilen heykellerin, ongunların, totemlerin veya simgesel direklerin dönüşmesiyle ortaya çıkmışlardır. Yeryüzünden yer altına gelenleri de kendileri göremezler. Çak ve çor olarak ikiye ayrılır. Buklar, Azrik. Bular, Buk, Altay ve Moğol mitolojisinde ve halk inancında kötü ruh demektir. Babasılar ile eşdeğer olarak anılırlar. Buk veya Puh olarak da bilinir. Moğolca'da buk şeklinde de söylenir. Kötü bir insanın kötü ruhu kastedildiği gibi doğadaki kötücül varlıklar için de kullanılır. Karşıtı bur. İyi ruh.